Adam gibi oynuyoruz ya. Neyini beğenmedin? <laughs> İstediğimi alırım.
<laughs> Nasıl seviyor?
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün Garen Darius yapıyoruz. Baba Miss Fortune'ı arkadan basmaya geliyoruz. Kardeşim aletimi de bastım. Net flash aldık. Tamam. Tamam, yeterli olacaktır. Halete flash. Artı daha benim flash'ım var. Şuradan da canı alalım. Bir sonrakinde yani E attığım zaman o adam knockout baba. iki olunca E açacağım. Saldırırız. Kanka go. Go, iki olduk. Biz de iki olduk. Go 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 go. Aa, kaç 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 kaç. Lan kaç. Master'a da saldırıyor. Deliye bak.
<laughs>
Çekeceğim gel. Master rüyana mı girdik? Niye geldim buraya hemen ya? Kanka Master uzaklaşmasını bekliyorum.
Yes.
Çek. Tamam çekeceğim çekeceğim çektim, dal. Dal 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 dal. Yedik bunu, yedik yedik yedik. Gitti kanka, o ölür ölür ölür. Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Öldü, sıra bunda. Tank, tanklama tanklama. Öl ulan, öl ulan, değilsin ulan. Süper be. Nice be.
Helal lan.
Beyler tabii ki draktar build <laughs> yapacağım buna. Bir tane de pot alıp çıkalım. Bu arada arkadaşlar birden beşe kadar sayı tutun bakalım. Evet, sardı bu ya. Doğru bildiklerim like atsın, abone olsun. Şimdi tuttunuz mu? Bu sefer iki diyorum ve herkesinkini biliyorum. Evet arkadaşlar, iki tutanlar like atarsa sevinirim. Videomuza devam edelim. Moruk ben buraya saklandım, tamam mı? Ram... Lan adam içine mi doğdu? Ramos geliyor, Ramos.
Ben de geliyorum.
Ramos. <laughs> Nanay olacaksın nanay. Gel bebeğim gel, nereye kaçıyorsun, nereye?
Bro geldim.
Nereye nereye, tamam gel gel gel. Oğlum öldüm ulan. Q attım, yaşadım Allah'tan. Tamam tamam tamam, oyalayın onu. Tamam tamam, bu bende. Çalan toptur. Vola vola. Tamam. Aa, şimdi ben kırılganım birazcık. Bir A D bir tank alayım. Bak hiç de haber vermiyor, gidiyor kuleye.
<laughs> Öleceksin öleceksin.
Öleceğim, tanklasana ibine. Öl ölürsen mezarıma gelme. Benden önce kaçıyor Fulcan.
Oğlum uyanık olacaksın.
Alsana plate, al çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Heh. Lan bana gelmedi.
İyi iyi, iyi güzel güzel.
Burada totem var, dikkat et. Baba direkt ayakkabı alıyorum ya. Şu M F'den hasar yemeyelim. Şimdi hayaletim var, direkt yüzde yüz kill şimdi izle. Kanka ben sen gelene kadar arkadan dolaşıyorum. Aha kuleye vuruyorlar enayiler.
Tamam bro.
Tamam tamam, beni beklemiyorlar. Direkt dal direkt. S'ye basanın ne lan, devamı neydi lan o lafın? Gel lan lan, o nasıl do E'yi dojladı lan adam. Lan W basamadım. Ay ananı stunla şimdi bak senin ha. Kanka şuna vur ya, bunu deli etti beni ya. Ama hocam. Aa kanka.
Kaçtı lan adamlar.
Ana. yüzde yüz kill dedim ya, ona ona ithafen. Erik var mı? Erik yek gel.
Ha, almayacağım zaten he, hareketlere bak.
<laughs>
Lan dur dur. Sen dolduruyorsun zaten sen. Baba mide gitsek gel. Gel hele gel. Bak ultisi de var. Hop. Tutamadım. Tutamadım. Oo. Aslandan çıkamadı. Şimdi ben can fullenir Doran'dan beş can dört can geliyor. Baba, şunların flash'ı yok baba.
Gel lan.
Aha. Nereden gördün onu?
Heyle.
Bak şimdi bak, kafasına atlayacağım. Çık geri.
<laughs>
<laughs> Vay diyorsun. Vermem diyorsun.
Hayırdır lan bunlar?
Vermem diyorsun. Tamam olur olur olur. Olur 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 olur. Bu gitti. E sen gittin kardeş. Buradan hız aldım, sana geldim. Böyle yaparım. Oğlum hayırdır lan siz? Kim kontrol totemi alıyormuş? Güle güle diyoruz buna da. Aynen öyle. Bu kadar basit. Gel ulan. Erkek misin lan sen? Hemen pasifle vuralım.
Diyorsun.
beş yük vurdum. Sana geliyor kanka. Yardım etsene iki tane. Hop. beş vurdum. Hop. Nereye can dolduruyor sen? Güle güle hayatım.
Oy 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 oy.
Çok fena. Kanka iki K para var. Kral olduk harbi ha. Ha plet alma. Plet alan toptur. <laughs> Allah alman lazımdı oğlum.
Ya Allah'ım ya.
Yanlış yaptım.
Kanka döndük sanarlar.
Ya oğlum <laughs> dönelim mi? Sen öldüreceğim bizi.
Hele gel gel altayım ben.
Ya öldüreceğim bizi. Aha hayaletim var. yüzde yüz kill. Aha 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 aha.
Bu sefer harbiden yüzde yüz.
Aha. Bas. Bas Alihan. <laughs> Ya beni tuttu beni. Lan oğlum öleceğim. Ulti atmaya çalışıyorum ha. Ultim yok Alihan.
Bravo kanka.
Adama niye stun atmıyorsun?
Sen doğru niye atmıyorum lan ben stun?
Leona seni kesmesin. Aa helal olsun. O niye öyle bir şey yapıyor lan?
<laughs> Yedi lan.
Ne yapan lan?
Daha ultim var ultim. Kanka ben hız kesen bitirdim bir de.
Oy süpersin. Oğlum artistlenme. Ee. Gel <laughs> gelmedi, iyi ki gelmedi. Bırak beni, tutamaz oradan tutsa zaten.
Bu sefer ben alttan kapatıyorum.
Ben altı olacağım bir farma. Gir. <laughs> Yok öyle bir şey. Bay bay dedik baba, çok kolay kesiyoruz lan. Vallahi. Çekeyim mi lan?
Çek lan.
Baba ay çekseydim var ya süper olurdu. Böyle geri adım atıyorsun sonra ileri atıyorsun ya, onu hep yiyorlar ha. Hı. Aha Ekko kaç kaç kaç, bırak minyonu falan, Ekko geliyor.
Keserik lan.
Lan ne kesmesi, ultisi yok aslında. Draktar'ı bitirdim dur. Bitti. Şimdi sıradaki item ölü adamın zırhını alacağım. Buradan da hız kazanacağım. Daha hızlı olacağım. Kankam aşağıdan o ne lan?
Bu ne lan?
Geldim. Tamam o, o da olur, o da olur. O da olur. Tamam bunu yedim. Ben bunu yiyorum. Ya şifana sokayım ya.
Oğlum Rammus bize yakın da niye gelmedi? Allah verdik dokuz yüz goldu.
Hmm, eziyoruz. Beklemedeyiz. Totem varmış kanka. <laughs>
Ama şimdi yani Rammus geldi.
Hmm. Gördüm. Alet bastım da Rammus'un tutacağı yok baba. Oğlum kaşınma lan. Ee, ee, ulti atayım git direkt. Sen de bir ulti atayım. Kaç. Tamam. Vay tamam, flash aldık gene, süper. Zunk, ben de fena vuruyorum ha.
Oo, küfür geldi.
Oy, içerlemiş gibisin kafana balta yiyince. Hemen zırhı çekelim baba. Bu ne, bunlar ne? Bunları almışım buraya. Bunu da böyle yapalım. Çıktığım şeye bak bak. Ha böyle böyle yapalım. Adam gibi oynuyoruz ya. Neyini beğenmedin? <laughs> Sana ne oğlum? İstediğimi alırım. A D C ile bunu <laughs> kesemiyorsan senin suçun.
Durdu lan. <laughs> Nasıl seviyor?
Kes lan ezik. <laughs> İçerlemiş kanka baya. Çıkar.
Girin mi?
Onlar oha farkındalar ya.
Tahmin ediyor ya.
Böyle sana karşı dans ediyormuş gibi yapıyorum ben de. Go.
Büyüyü almaya gelsin.
Go. Doğru diyorsun. Bak direkt kaçıyor adam, direkt gözü orada kanka ya. Ben çekersem yok ederim de.
Oo, bu ne ya?
Korkmayın lan bu kadar. <laughs> Eko geldi. Gelsin hacım, o da gelsin. Yakaloni yakaloni. Yakaloni. Evet. Vuruyorum. Vuruyorum yana altında. Anam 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 gördü beni, enayi sallandı silaha. Eee ne oldu kardeş?
Gireceğim.
Gireceğim mi? Oy. Oy çok iyisin de kanka. Ben giremem ki.
Ya Rammus bak.
<laughs>
Bir buçuk saat solodan geliyor atıyor ya.
Şunu şunu çekelim bari, bunu öldürelim. Hop. Buna ulti atarsam ötekiler kolay olur baba. Görünmez oldum lan, bir şey yapın lan. Vurun lan. Yok baba. Benden ani hasar çıkmıyor ve çok kolay eriyorum kanka şu an. Bunu da aldık. Buradan bir şey alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Senin satılma vaktin gelmiştir. Şaka. Geldi bizim kuleye aldı ya. Şaka gibi ya. Abi öldü mü lan?
Öldü bir de. Leona ölüyor birebir de.
What? What?
Vallahi öldü.
Ha, sana mı küfretti bu kavat? Ne oldu lan? Nereye kaçacaksın lan? Ya kalon Rammus. Rammus alet basacaktım, sen geldin. Ne oldu lan? Kardeş dıkşın. Aha para var. Aa bizden atı varmış topta ve bak ben hızlıyım, harbi hızlıyım ha. Rammus yetişemiyoruz. Ormana girdik. Adamlar nerede kanka? Baron mu alıyorsunuz lan? He? Baron mu alıyorsunuz lan? He?
Geldim oraya.
Öldü bu kanka. Hiç hiç salmam bunu. Evet devamı yok. Ben şu parayı harcayıp geliyorum hacı.
Ejder alak.
Alın. Kanka oraya nasıl oynayabiliriz? <laughs> Aman Allah'ım.
Bro oynuyoruz mu?
Oynayalım hacı. Oynayalım. Ultim yok ama. Bakıyorum ufaktan uzaktan böyle. Ya sen hayırdır lan. Artista bak. Tamam bunu yedik kanka. Bu, bu gitti. Sen hayırdır lan. Ee, ee, ee. Eyvallah kanka bitkinlik için. Devam ediyorum ben buradan. Gelin ulan.
Gel gel.
Koydum kanka buna da. Anan arvadını ulti attı. Gel buraya. Hemen arkada dörtte dört var.
Sen onları bir kes de dörtte dörde atarsın.
Abi Q attım lan. Dönmedi lan, ulti attı ya.
O sırada fight'tan kaçıp soloya gitmeye giden Nautilus'un.
Ananın anana flash atları. Nautilus topa mı çıktı cidden fight'tan?
He.
Ağlama lan. R atmaktan başka bir işlevin yok. Hmm. Adam ikiye de bize çöp diyor acı. Şimdi arkadaşlar ee, Urgot çok kasmış ve karşısında Nautilus bizim de salak. O sıkıntı olacak bize, bakalım. Kanka Urgot'u kesersek iyi para alırız ve geliyor zaten buraya.
Urgot geliyor kanka.
Geldi baba. Lan ne atamadım ha, attım iyi. Lan yakala hadi de. Yakala hadi lo. Lan anan avradın, o Q'dan nasıl kaçtın sen? Zoom. Öl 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 ölürsün ölürsün. Ölürsün. beş yük yaptım kanka. Benim, benim çar bir salarsa kendini. Buraya M F'den ulti yersek tutarız diyecektim böyle.
Yedik kanka.
Aynen öyle. Abi benim Q nereye gitti ya? Evet, baronu verdik. Abi Urgot'a beş ulti yapabilseydim orada duman ederdim ya. Heyecan yaptım Urgot'u kesiyoruz diye. Beyler çok çok şey oynamam lazım şu an. Aha mitteler mitteler mitteler.
Mid.
Geldim. Geldim. Geldim baba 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 hemen arkadaşını koruyor bak. Oğlum ben tuttum. Tamam, bunu yok edersek üç sayacağım anasını. dört beş altı. Buna ulti attım, öldü. Geliyorum oraya kankam. Bir tane düz vurup ulti atarsam gider. Hayır ya. üçte üçte bu kadar. M F bana nereden vurdu ya? Kanka üç attım artık gerisini anasını satayım. Yok, kimsede bir şey yok. Biz neyden yedik hasar? A D'lerden yemişiz. Meyveye bak, kendini öldürecek bak vursa. Tamam, çivili de bitti. Baba baba nasıl içerlemiş, nasıl içerlemiş. Kaybedeceksin Loser. Sevinme oğlum bu kadar. Hay senin kalkanına. Ejder aldık mı bir şeyler yaparız ya. Baba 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 buraya bak, buraya bak, burayı gör, burayı gör, burayı gör.
Geliyorum.
Tamam. Bundan toplarız yükleri. Bir, bir şeyin var mı? Süpersin. Tamam süper, ben bunu yedim kanka. Ay standı sokayım. Şöyle bir atabilirsem süper oldu orası. Baba baba attı ultiye bak. Gelsene buraya. Ya hayır ya, hayır ya abi. Yok gibi abi, nasıl ölmüyor Urgot gözünü. Şu adam olsa orada yok edecek işte de. Rammus'la beraber. Hadi oğlum yok etme Efe'yi. Ha? Ha? İşte böyle. <laughs> Fight'larda bu M F'yi tutarsa yok ederiz ya.
Evet geliyorum la ben şuna.
Tamam, o M F'yi ben yok edeceğim. Dur. Kanka kesebilir misiniz? Onu kesemeyebilirsiniz. Bana doğru, bana doğru gel. Baitleyerek gel.
Tamam.
Yavaş yavaş gel. Ha, sanki böyle yemedi totemden. Ejder var, ejderi alalım.
Evet evet adamım. Hadi Nautilus. Hadi Nautilus. Ama aman hocam. Bu nasıl bir Q? Lan güzel atsa bir üç oynamazdı. Tamam gelmedi. Toplu oynarsak M F ultisi yeriz. <laughs>
Sen gelince toplu oluyor zaten.
Abi her yerde totem var. Tarayıcı lazım. Rammus'u M F'yi salacağım baba. M F'yi Rammus'a salacağız. Arkadan gelebilirim oynarsanız. Oynadınız zaten. Tamam süper süper. Ya bebeğim dur bir dakika dur ya. Gebersen bir. Sen kimsin? Bu da geberdi. Kardeşim oraya da geldim. Bu da geberdi. İşte bu ya.
Kanka aşağıda.
Urgot da sıkıntı. Geliyorum ama. Belki bir şeyler olur. Evet. Kaçıyor adam. Yiyebiliriz. Ye yedik manyağa bak ne yapıyor. Ulan bana ulti atarsa var ya. Neyse şöyle can toplayalım direkt. Hemen önünde duralım. Oğlum ulti attı. Ben biliyorum başıma gelecekleri ya. Adam arkaya attı, beni aldı arasına. Bak aynı taktiği şu an şeye yaptı.
Ölmüyor la.
Abi ölmüyor la. A P vurması lazım ona. Vursa baba baba Rammus kesti adamı. Kendi kendini kesti.
O da kendini kesti <laughs> aynen.
Evet. M F ne oldu lan? Sesin çıkmay. Aa, salıyorsun Rammus'u M F'ye bitti. Rammus M F'ye yapış. <laughs> Maron çıkmış oğlum, biz alalım. Aha. Aha. Erkekleri önden gönderdiler. Yakaladık yedik sizi oğlum. Nereye kaçacaksınız? He? He? Tamam bununla çok oyalanmıyoruz babacım. Sen sen de olursun. O zaten M F şeyi kovalıyor moruk. Baksana arkaya. <laughs> Rammus M F'yi kovalıyor. Anan arabadan. Bir durun la. Şuna bari şöyle yapayım da gitmeden. Urgot da benim peşime düşmüş baba. M F arkada. Hadi aldınız orayı. Bayağı direndik. M F kaldı yani. Urgot kaldı. Abi Rammus hiçbir şey yapamadı bu fight. Ben anlamadım.
Kanka ne yapacağız ya?
Dal dal dal. Bekleme. Dal dal alamasınlar. Çalmayı düşünüyor da önceden dal. Şuna lan şuna lan. Vur lan al onu araya. Heh. Tamam. Ay anasını ya. Baksana abi. Helalsiniz. Kanka biz alabilir miyiz? Bak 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 dalmışlar. Ekobot'ta.
Alırık.
Alırık. Totemleri de kestin. Yapıştır baba. Aa, M F geliyor baba baba. Oo.
Bıraktınız.
Tam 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 buradayız. Ben bunu yedim direkt kanka. Ne varsa yapıştırdım buna. Şuna ulti ataydım iyiydi. Sen kaçma hayatım. Sen nereye kaçacağım bebeğim? Tamam düz aldık bunu da. Dön barona dön. Hiç hiç riske atmaya gerek yok. Allah baron içine attım tüm şeylerimi. M F kazandın kardeş bak. İyi güzel. Kanka dönüyorum aynen. Ayakkabıyı satıp hemen bir melek alıyorum. Meleğim meleğim meleğim. Hadi şimdi dal bana Urgot. İki tane kalkan var üstünde. Arkadalar. Ama ama boşu attı boşu attı. Pervane dön. Ben önden giderim baba. Lan bir çek bir kere çek be. <laughs> Aha tuttu lan. Lan aradan nasıl tuttun lan sen onu? <laughs> Çok iyi. Tamam. Tamam o da olur o da olur. Önce şundan beşi toplayalım. Gel be gel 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 buraya gel. Gelsin. Sen git bana. <laughs> Kule bende. Hemen geliyorum. Tamam. Baba baba atıyorum ultimi. Lan. Lan.
Sen de güle güle, daha şeyim var benim. Ölmem ulan.
Helal lan bize.
Kazandım M F. Bak. Nasıl indin orada konuşuyorlardı. Allah buradan bir kule açılır, başka ejder alayım ben bari. Evet, hız ejderimizi de almış bulunmaktayım. Sileceğim bu oyunu M F. Baba tipe bak bak. Farm farm bitiyor, farm bitiyor.
Aha.
Dur dur dur. Ben bunu <laughs> Rammus'a bak, jet gibi geldi. Jettir baba. He, nereye gidiyorsun? He, nereye babayım? Hop. Ya bu nereye kaçıyor dibimdeki adam ya? Ben de onu anlamıyorum baba. Ben de buna tav oluyorum. Heh, bıraktık seni kendi anne. Ölmez lan. <laughs> Nasıl geliyor bak baba, işte ses vermiyor.
<laughs> Ulan hiç sesimi de çıkarmıyordum geliyorum diye.
<laughs>
Aha M F.
Ay M F. M F'ye bak, arkadan basacağım şimdi. Tamam, flash attılar. Sen gel. Senle erkek erkeğe kapışalım hadi gel. Gel erkek erkeğe oğlum, erkek erkeğe. Aynen böyle. Bakalım kim kime moruk. Dur lan, erkek erkeğe kapışıyorduk biz bunu. Ulti de attı bana ibine. Tüh. Tamam, F F geldi. M F kardeş. Konuş lan. Kavat. Bak konuşamıyor. Evet arkadaşlar, ortadan dünkü videomuzda Thresh A D Carry'e, aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Zil açabilirsiniz. Aliyancı yani koluna sağlık.
Senin de canım.
Bay bay.